Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Suudi Arabistan'daki temaslarını sürdürüyor. Erdoğan'ın Cidde'de gerçekleştirdiği temaslara istinaden Türkiye ile Suudi Arabistan arasında 5 yeni anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Burak Dağlıoğlu ile Suudi Arabistan Yatırım Bakanı Khalid Al-Falih tarafından Türkiye Cumhuriyeti ile Suudi Arabistan Krallığı arasında doğrudan yatırımın teşvik edilmesi alanında işbirliği ile ilgili mutabakat zaptı imzalandı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'la Suudi Arabistan Medya Bakanı Salman bin Yusuf Al-Davsari tarafından Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Suudi Arabistan Krallığı Enformasyon Bakanlığı arasında iletişim alanında işbirliğine dair mutabakat zaptı imzalandı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le Suudi Arabistan Savunma Bakanı Prens Halid bin Selman Al Suud tarafından Türkiye Cumhuriyeti ile Milli Savunma Bakanlığı ile Suudi Arabistan Krallığı Savunma Bakanlığı arasında da işbirliği ile ilgili uygulama planı imzalandı. Aynı zamanda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'la Suudi Arabistan Enerji Bakanı Prens Abdülaziz bin Salman Al Suud tarafından Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile Suudi Arabistan Krallığı Enerji Bakanlığı arasındaki enerji alanında mutabakat zaptı imzalandı. Son olarak Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar ve Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı Halid bin Hüseyin El-Bayari tarafından, son olarak Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar ve Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı Halid bin Hüseyin El-Bayari tarafından Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı ile Baykar arasında işbirliği sözleşmesi imzalandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan ziyareti sonrası ikinci durağı olan Katar'a hareket edecek.